Ezmek. Ezmek. ezme ısınacak dondurma istiyorum. Ne dondurması anneciğim kışın dondurmayı nereden bulacağız ki? Ay seni. Yapma. <laughs> Bana dondurma bulacaksın Anneciğim kış günü de nereden bulacağım sana dondurma? Dolapta. tane var biliyorum. Nerede var dolapta yok? Ben çok iyi bilirim. İşte burada. Kaçmışsın buldun mu Evet gerçekten varmış dondurma. Ama Ela abinin bizi görmemesi lazım. Çünkü bir tane var üçümüze yetmez. En iyisi biz gizlice öbür odada yiyelim tamam mı? Hadi yürü. Koş. Burada ne geçti sanki? Elinde de gizli bir şey vardı. Hemen ona bakmalıyım. Ay çok da güzel görünüyor ya. Hadi yiyelim. Beni çağırmamışlar. Kendi başlarına dondurma yiyorlar. Ben yapacağım biliyorum ama onlara. Kendi dondurmamı kendim yapacağım. Canları çok çekecek ama onlara vermeyeceğim. Bir fikrim var. Bonibon'u dondurma, dondurma yapacağım. Canları çok çekecek. Aa, çok güzel oldu dondurmam. Şimdi bunu buzdolabına koyayım. Biraz donsun. Bitti. Biraz bekleyin. Bana da verecek misin? <laughs> bana da ver biraz ama beraber geldik dondurmayı bulduk. Ben de istiyorum. Birazcık istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Çok güzelmiş Ela. Birazcık da ben yiyeceğim. Ela hayır birazcık da ben yiyeceğim. Anneciğim biraz da bana ver. Hepsini sen yedin ama. İnanmıyorum sana. Ela ya. Hepsini yemişsin. Bana bu kadar mı ayırdın? Ben arkadaşımın doğum gününe gidecektim. Ya arkadaşın doğum gününe gidecektin ama dondurmayı yemişsin. Dondurma olmuştur. Hemen onu gizlice yiyeyim bari. Vav. Wow, çok güzel olmuş. Hemen bunu yemeliyim. Ela ve annem bana dondurma vermedi. Ben de onlara vermeyeceğim. Ela abin ne yapıyor acaba teminden Anne, beri görmedim bilmiyorum. Hadi gel Anne, Anne. Anne abim dondurmayı Hem de bunu Nereden bulmuş o dondurmayı Bilmiyorum Bizden habersiz yaptı herhalde Hı. Anne canım çekiyor Dondurmayı almalıyız Hadi anneciğim gidelim abinden o dondurmayı alalım Koş Veremem. Siz annemliydiniz bana vermediniz ki. O benim dondurma. Ben alacağım o benim. O benim dondurma olur mu? O benim dondurma. O benim dondurma. O benim dondurma. O benim dondurma. Ben verme. Yemedik dondurmayı koşarken düşmüş mü Aynen. Evet, düşmüş dondurma. Gördünüz mü bak ikiniz de yemediniz o kadar peşinden koştunuz bu dondurmanın? Ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Gel lan sana öğreteyim bu dondurma yapmayı da ikimiz anne yapalım beraber yiyelim. Tamam mı?